Kanalımıza abone olun, abone olmayı da unutmayın. Size nasıl YouTube, Google hesabınızı silmeyi öğreteceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ayarlar var. Gördüğünüz gibi işaretleyeceğim. İşte şuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi noktalar yapıyorum. Şimdi kaydımızı başlatalım. Ayarlara girdik. Aşağıya gidiyoruz. Hesaplar ve yedekle var. Buraya basıyorsunuz. Hesaplar yönete basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu benim YouTube gördüğünüz gibi burada hesap kaldır var arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz, hesabınız siliniyor. Kanalımıza abone olun, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bay bay.